Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla yeniden karşınızdayız. Bu geceki on Şubat iki bin yirmi iki tarihli N B A maç tahminlerini ve yorumlarıyla beraber olacağız. Tabii ki elimizden geldiği kadarıyla amaç kazanmanıza yardımcı olmak, tahminlerle ve kısa yorumlarla beraber. Tabii ki bu geceki videoya geçmeden önce dünkü videoda dokuz Şubat videosunda yine full çektik arkadaşlar. dörtte dört yaptık. Ee, kazanan arkadaşları tebrik ediyorum. Ve dünkü videoda da, e, bizi yüz beğenin üzerine çıkardınız. E, beğeni atan ve yorum yazan herkese teşekkürler. Bu videoda da yüz beğenin üzerine çıkarsak seviniriz. Abone olmayan arkadaşlar da abone olup zillerini açarlarsa, e, bildirimler alırlar, bildirimlerini açarlarsa ve iyi bir şekilde kazanma imkanını sağlar, sağlarlar kendilerini. Tabii ki her zaman kazanacağız diye bir konu yok. Ama genelde kazanç oranlarımız yüksek oluyor. Ee, yüzdelerimiz yüksek olur ve iyi şekilde kar yapma imkanı bulabilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki önemli olan doğru bir şekilde videoları anlamanız, yorumları ve tahminleri doğru bir, bir şekilde alayıp alıp bir araya getirmenizdir. O yüzden burada kupon başarıları çok önemlidir diye söylüyorum. Doğru maçları seçtiğiniz zaman doğru bir şekilde kazanma imkanı da elde ediyorsunuz. Tabi bazen sürprizler de çıkabiliyor. Bazen bazı olaylar da olabiliyor. Onu da tabii ki unutmamamız gerekiyor. O yüzden e, fazla e, basmadan, yani fazla büyük seviyelerde girmeden iyi bir şekilde daha eğlence seviyesinde ve yeterince elimizden geldiği kadarıyla bizi rahatlatacak e, para seviyelerinde oynamamızı tavsiye ediyorum öncelikle. E, başlıyoruz arkadaşlar bu geceki videoyla. Dediğim gibi e, bu gece altı tane maç var. Yine dört maç aralarından seçip size vermeye çalışacağım. Ee, yeni gelen arkadaşlarımız var, abonelerimiz var. Onlara hoş geldiniz diyorum. Umarım sizinle de iyi bir şekilde devam ederiz. İyi bir şekilde size de kazandırırız. Başarılı oluruz ve iyi bir şekilde daha uzun vadeli e, birliktelik yaşarız bu kanalda arkadaşlar. Abone olmayan arkadaşlar da abone olsun, bize destek çıksınlar. E, başlıyoruz. İlk maçımız Charlotte Chicago Bulls maçı. Charlotte Hornets son dönemlerde e, mağlubiyet serileri yaşıyor. İyi oyuncuları olmasına rağmen, etkili oynamalarına rağmen bazen e, çok e, zor takımlara karşı oynadıkları için kaybettiler. Bazen daha düşük seviye takımlara da kaybettiler. E, bu, bu şekilde artık play-in potasının altına düştüler. E, böyle devam ederlerse zaten play-in potasının dışına da çıkma imkanları var. Chicago Bulls ise birkaç mağlubiyet aldıktan sonra Zach LaVine'in dönüşüyle beraber, DeRozan'ın olağanüstü oyunuyla beraber yine e, galibiyet serilerine e, girip üst sıralara tekrardan çıkmak isteyecektir. En azından ilk üçte tutunup ilk dörtte tutunmak isteyecektir. E, o yüzden burada e, tabii ki daha kaliteli oyun Chicago Bulls e, sergiliyor. Daha güçlü takım Chicago Bulls gibi gözüküyor. E, DeRozan'ın formuyla beraber Zach LaVine ve Vucevic artı Coby White, e, Lonzo Ball, Alex Caruso'nun eksikliğine rağmen iyi bir şekilde oynayıp bu maçı kazanacaklardır. Size Chicago Bulls'un galibiyetini öneriyorum. Güzel orandan bir yetmiş orandan alıp kullanabilirsiniz. Chicago Bulls ne yapacak ne edecek, bu maçı kazanacaktır. Kolay olmayacaktır ama Charlotte karşısında kazanacaktır. Oyuncu yüz baremlerine gelince Miles Bridges yirmi sayı üstünde atacaktır. Miles Bridges'in yirmi sayı üst baremini alabilirsiniz. Chicago Bulls'ta ise Zach LaVine, Zach LaVine'in yirmi dört sayı üstünde atmasını bekliyorum yine bu maçta. Geri dönüşüyle beraber formda olduğunu gösterip o da e, güçlü bir şekilde maçı kazandırmaya çalışacaktır. yirmi dört sayı üstünde Zach LaVine atacaktır. Onun da üst baremini alabilirsiniz. Geliyoruz ikinci maçımıza. İkinci maçımız Oklahoma City Toronto Raptors maçı. Oklahoma çok iyi bir şekilde devam ediyor. İyi galibiyetler aldılar. Şimdi tekrardan seri olarak mağlubiyetler almaya devam ediyorlar. Ama onların önceliği zaten şu anda Gilgeous Alexander oynamıyor ama diğer oyuncuları iyi bir şekilde geliştirmek ve onu da başarıyorlar. Özellikle Luguentz Dort ve Josh Giddey gibi oyuncuları ve Beasley gibi oyuncuları iyi bir şekilde geliştirdiler ve devam ediyorlar. Toronto ise bir seriye girdi, bir galibiyet serisine girdi. Uçak gibi gidiyorlar. Yani Kanada Air gibi bir uçak gibi gidiyorlar. Kim gelirse karşılarına silip süpürüyorlar. Van Vliet'in, Siakam'ın, Anunoby'nin ve Scottie Barnes'ın olağanüstü formuyla beraber e, Gary Trent Junior'ın da üçlük desteğiyle beraber iyi bir şekilde oyunlarıyla beraber herkesi süpürmeye devam ediyorlar. Play-in potasının e, en üstüne çıktılar şu anda. Artık playoff potasına da girme imkanları var. Bu maçta tabii ki Oklahoma City'yi affetmeyeceklerdir yine. Toronto yine Oklahoma City süp-, Oklahoma City'yi süpürecektir. Burada handikaplı en az üç buçuk handikaplı isteyen daha fazla handikaplı adı alabilir. Toronto'nun galibiyetini alabilirsiniz. bir kırk orandan en az üç buçuk handikap diyorum. İsteyen altı buçuk, yedi buçuk, dokuz buçuk gibi on handikapa kadar gidebilir. Ee, Toronto Oklahoma'yı affetmeyecektir. Oyuncu yüz baremlerine gelince Oklahoma'da Josh Giddey on iki sayının üstünde atacaktır. Onun yüz baremini alabilirsiniz. Ve Toronto'da O G Anunoby, o da on altı sayı üstünde atacaktır. Onun da on altı sayı üst baremini alıp kullanabilirsiniz. Geliyoruz üçüncü maçımıza. Üçüncü maçımız Portland Trail Blazers Los Angeles Lakers. Portland son takas olayıyla beraber tekrardan oyuncu kaybetti. Yani ortalama on beş yirmi sayı her maçta atabilen Norman Powell'ı verdi ve defansı da çok güçlü oyunlar çıkartan Robert Covington'u verdi genç oyuncularla ve draft hakları için. Ee, tabii ki Portland bununla ne gösterdi? Yenilenmeye başladı. Yenileniyor. Ee, bu yıl play-in yapacaklar mı, yapmayacaklar mı? Playoff yapacaklar mı, yapmayacaklar mı? Pek umurlarında değil gibi gözüküyor. Artık play-in potasının aşağısına da düştüler. Bu maçta Los Angeles Lakers'a karşı oynayacaklar. Los Angeles Lakers E, Milwaukee Bucks karşısında kaybetti. Zorlanmasına rağmen, iyi oynasına, oynamasına rağmen kaybettiler. Ama tabii ki Milwaukee çok güçlü bir takım. Burada Portland karşısında LeBron James'in dönüşüyle beraber yine Anthony Davis'le beraber çıkacakları bu maçta tabii ki Malik Monk ve Russell Westbrook da destek verirlerse iyi bir şekilde bu maçı rahat bir şekilde, farklı bir şekilde kazanacaktır Los Angeles Lakers. Onlar da artık galibiyet serilerine geçip üst taraflara, ilk altıya girmeyi deneyeceklerdir. Play-in potasında kalmayıp bir şekilde kendilerini playoff potasına atmayı çalışacaklardır. Bu maçta da Lakers'ın galibiyetini bekliyorum. En az üç buçuk handikaplı rahatlıkla Lakers'ın galibiyetini alabilirsiniz. bir elli gibi güzel orandan Lakers Portland'ı artık düşüşte olan ve e, sezonu bir şekilde kapatmaya, e, takaslar yapmaya çalışan Portland'ı süpür, silip süpürüp geçecektir. En az üç buçuk handikaplı Lakers'ın galibiyetini alabilirsiniz bir elli orandan. Oyuncu yüz baremlerine gelince Anthony Davis karşısında e, pek e, durabilecek oyuncu yok. Yusuf Nurkic var orada ama o tek başına ne kadar yapabilir? E, Anthony Davis burada yirmi iki sayı üstünde atacaktır. Onun üst baremini rahatlıkla alabilirsiniz Anthony Davis'in. Ve geliyoruz dördüncü maçımıza. Dördüncü maç enteresan ve güzel maçlardan biri olacak. Utah Jazz Golden State Warriors maçı. Tabii Utah Jazz'da Rudy Gobert'in eksikliği devam ediyor ve o yüzden defansta biraz sıkıntılılar. Joe Ingles zaten sezonu kapattı. Golden State Warriors'ta ise bu maçta Klay Thompson dinlendirilecek diye haber var. Draymond Green zaten hala sakatlığı devam ediyor. Ama orada tabii ki Steph Curry gibi bir oyuncu var. Bazı maçlarda form tutturamıyor, bazı maçlarda iyi oynayamıyor ama bazı maçlarda e, maçı kendisi de kazanabiliyor. O yüzden bu maç tehlikeli bir maç. Utah Jazz'ta da tabii ki Donovan Mitchell geri döndü ve etkili oynuyor. Orada Mike Conley, Jordan Clarkson, Bojan Bogdanovic gibi oyuncular var. E, yine de Hassan Whiteside yedekten e, pivotta oynayacak. Golden State'te de Jordan Poole, Andrew Wiggins gibi oyuncular var. Yani bu maçta e, akıl mantık tarafa gitmemek e, diye söylüyor. İki tarafta kazanabilir. Bu maçta size önereceğim şey üst baremini almanız. Tabii ki bir başka bir olay olmazsa bu maçta fazla sayı atılacağını düşünüyorum. iki yüz yirmi iki sayı üst baremini alabilirsiniz. Toplam sayı baremi olarak üst, yani toplam sayı baremi en az iki yüz yirmi iki sayının üstünde olacaktır. bir altmış orandan alıp kullanabilirsiniz arkadaşlar. Oyuncu yüz baremlerine gelince Klay Thompson'ın yokluğunda tabii ki Steph Curry'e biraz daha e, görev düşecek burada. O da daha fazla üçlük atacaktır bu maçta. Onun da yirmi beş sayı üstünde atmasını, üst baremini alıp kullanabilirsiniz. Bu maçta Steph Curry biraz daha formda olduğunu gösterecektir. Utah Jazz'da ise Donovan Mitchell tabii ki geri dönüşüyle beraber etkili bir şekilde oynuyor. Donovan Mitchell'in de yirmi beş sayı üstünü rahatlıkla alıp kullanabilirsiniz burada.
Donovan Mitchell Steph Curry kapışmasından galip kim çıkacak onu göreceğiz. Ama dediğim gibi burada iki yüz yirmi iki yüz baremini e, alıp rahatlıkla maçı seyredebilirsiniz. Böyle yaptığımız dört maç tahmininden sonra her zaman dediğim yaptığımız gibi öne çıkartacağımız ikili olacak. Öne çıkartacağımız ikilinin ilk maçı Oklahoma City Toronto Raptors. Dediğim gibi Toronto bu formüla beraber Oklahoma'yı süpürecektir. En az üç buçuk handikaplı bir kırk orandan Toronto'nun galibiyetini alabilirsiniz. İsteyen burada daha yüksek handikaplar da kullanabilir. Ve ikinci maçımız Portland Los Angeles Lakers. Ee, bu maçta anlattığım gibi fazla değinmeyeceğim. Burada da Lakers'ın e, Portland'ı süpürmesini bekliyorum. O da en az üç buçuk handikaplı bir elli orandan Lakers'ın galibiyetini rahatlıkla alabilirsiniz. Bu iki maçı öne çıkartıyorum. bir kırk ve bir elli orandan toplamda iki ve üzeri iki civarında yine oran oluşturmuş oluyorsunuz arkadaşlar. Ee, tabii ki isteyen üçlü de yapabilir. Karar sizindir. Ee, diğer maçlardan birini seçebilirsiniz. Herkese bol şanslar, herkese iyi kazançlar, herkese doğru kupon başarıları diliyor, diliyorum. Doğru maçları seçin, doğru kombinasyonları yapın. O zaman daha rahat bir şekilde kazanırsınız arkadaşlar. Herkese bol şanslar, iyi kazançlar. Bizi izlemeye, desteklemeye devam edin. Beğeni atıp yorum yazmaya, abone olmayanlar da abone olsunlar. Daha çok paralar kazanacağız, daha çok paralar kazandıracağız arkadaşlar. Bol şanslar, iyi kazançlar. Hoşça kalın.